Merhaba arkadaşlar. Bugün balina malina boyu. Nasıl? Nedir? Ama bu birazcık boyamıyor olan. Benim bütün siyahlarım boyamıyor. Bu da boyamıyor. Yeni aldık bir de. Hemen bitti. Duyuyorsunuz mu? İçeri. Üzerine başka renkler de ekleyeceğim. Şununla geçeyim şuralardan bir kere de. Sakin bir video. Çok sakin gerçekten. Dur, oralar beyaz olacak. Olala. Ya birazcık Türkçe unuttum ama.
Beyazım yok. Böyle kaldı.
Hafif ten rengi.
Ter. Bakalım bu ter rengi. Rengi mi? <laughs>
Grimsi.
Hayır.
Şu olabilir.
Aa, o gri değil ki. Burada gri yok.
Olur mu? Var, bir sürü gri renk var. Bu gri.
Aa, vallahi.
Bu gri. İşte şu şu.
Bu gri. Bu siyah. Bu siyah. Bu gri.
Şunun bir açığı var mı?
Yok. Galiba yok.
Şurada da bak griler var.
Bak.
Evet.
Bu gri ama ben bununla boyamak.
Peki.
Bu hangi renk? Ten rengi. Dur, iki yeri daha açık. Şunu da boyayacağım. İki yeri bak. İki yeri. Almak isterseniz öyle.
Hı hı.
Buraya da bakın. Bakın böyle.
Oraya bakmayalım.
80'li.
Hı hı.
Yani bakmayak o zaman.
Hadi boya bakalım. Nasıl oldu?
Çok güzel. Aa dur şuraya biraz.
Hı hı. Güzel. Dilini de pembe yapalım.
Onu yapacağım zaten, ben öyle yapacağım.
Evet, şimdi sen oralarını bir boya.
Bakın işte bu rengi.
Oraları bir boya. Sonra bir de dilini boyayalım.
Güzel oluyor mu?
Hı hı.
Güzel oluyorsa abone olup like atın. Güzel olmuyorsa yoruma yazın. Küçük yerleri dolduruyorum. Oo, arkadaşlar gene bir yerleri bırakmışım ben. Anne bak.
Hı?
Evet, bırakmışım buraları.
Evet, şimdi oraları da yap.
Maviyle yapıyorum. You know, go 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 go. Bitmek üzere. Pembeyi alayım. Bunun beyazı da var ha.
Hı hı.
He, haberiniz olsun. Lan burası mor.
Yok, bir şey olmaz. Mavi ile pembe üst üste geldiği için öyle olmuştur.
Doğru mu? Doğru.
Ay çok sevimli olmadı mı?
Gözlere bak. Mavi.
Ya.
Çok sevimli oldu ama bunlar ne alaka?
Ama bak burada da sular var. Su kabarcıkları var. Onları neyle boyayacağız?
Mavi.
Hı hı.
Açık mavi. Her az kalsın kalemim bitiyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi dikkat ediyorum ama gene taşıyor. Ne oluyor? Aa,
Bak balinanın altında W yazıyor. Gördün mü? Balina yazısını gördün mü? Bak burada.
evet. Balina. Hı. Çıkartmaya çalışıyorum.
Neden?